Ekranlarından ve Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün iki kanalımızda ortak yayın yapıyoruz. Bunu öncelikle belirtmiş olalım. Onun dışında tabii Galatasaray'ın galibiyetini konuşacağımız bir yayın olacak ve onun dışında da Okan Buruk'un bazı açıklamaları olmuştu abi. Yine o açıklamalara da geleceğiz. Öncelikle ben hoş geldin diyeyim.
Murat hoş bulduk. Teşekkür ederim. Futbol adına çok mükemmel bir akşamdı. Galatasaray'ın kazanması hem Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ni aralamasını sağladı hem de bazı hem ülke puanına katkı hem de bazı transferlerin önünü açtığını söyleyebiliriz. Dün Okan Hoca çok flash bir açıklama yaptı biliyorsun İtalyan medyasına İtalyanca bir açıklama yaptı. Dedi ki Verratti konusunda fırsatları zorluyoruz şeklinde. Zor bir transfer ama Zaniolo'da olduğu gibi fırsatları zorluyoruz demişti, dedi. Şimdi de işte bu süreçte fırsatlar ne zaman hayata geçecek Murat? Bundan bahsetmek lazım. Galatasaray Molde'ye geçerse Sergio Ramos çok yüksek bir ihtimal Galatasaray imza atacak ve Ramos'un imzasıyla birlikte Verratti transferini de Galatasaray bitirmeye çalışıyor. Savunmada Sergio Ramos'un olduğu, orta alanda Verratti'nin, Zaha'nın, Tete'nin olduğu, ileride Icardi'nin olduğu bir kadroyla Galatasaray önümüzdeki günlerde artık aylarda Şampiyonlar Ligi gruplarında mücadele etmeyi planlıyor Murat.
Evet, şimdi öncelikle abi bu başlıkla alakalı tabii bazı izleyicilerimizin soruları var. Yani açıkladı derken nasıl açıkladı anlamında sormuşlardı. Enes Bilgiç'e teşekkür etmek istiyorum izleyicilerimizden Enes Bilgiç. Aslında durumu güzel bir şekilde izah etmiş. Şimdi Okan Buruk Verratti'yi dün akşam İtalyanca yaptığı o röportajda aslında ismini vererek yani şöyle aslında bir şey söyledi. O harika bir oyuncu ama bizim için zor. Zaniolo'da olduğu gibi dönemin son günlerine kadar bekleyeceğiz onun için dedi. Yani burada aslında Galatasaray'ın da ilgisini, alakasını doğrulamış oldu. Buradaki bence en kritik, en kilit noktalardan bir tanesi de şu, Zaniolo'da olduğu gibi demesi bence biraz burada önemli nokta ki Galatasaray Zaniolo için de aslında çok önemli bir transfer operasyonuyla bu transferi gerçekleştirmişti. Ciddi bir bonservis bedeli ödeyecekti Galatasaray Zaniolo'yu ama tabii onları ödemeden satışı gerçekleşti oyuncunun ve henüz o taksitlerde ödenmedi. Yani burada Verratti'de de aslında Zaniolo gibi bir durum oluşabilir diye ben düşünüyorum. Çünkü Okan Buruk'un da açıklamaları biraz o yöndeydi.
Evet, hoca umutsuz değildi. Yani zor bir transfer dedi ama şartları zorluyoruz şeklinde açıkladığı için de ben de Murat Köten'le aynı fikirdeyim. Transfer Plus, Futbol Plus ortak yayınında dün akşamı değerlendiriyoruz ki bu yayında ekrana bazı yayın görselleri de getireceğiz, manşetler de getireceğiz. Murat istersen yavaş yavaş o manşetleri de hazırlayalım ya da işte yayın görsellerini, çünkü dün akşamdan yansıyanları da izleyenler eminim ki bazı izleyenlerimiz kaçırmış olabilir. Onlar adına bu çalışmaları da biz ekrana getirelim Murat. Onun üstünden de değerlendirebiliriz ama dün akşamı sen görseli hazırlarken şöyle değerlendireyim. Galatasaray'ın Molde karşısında Zorlanmasını zaten bekliyorduk sevgili izleyenler. Yani Molde'nin suni çimi, daha böyle uzun süredir oynuyor olması gibi bazı unsurlar zorlanmasını bize gösteriyordu, bekletiyordu ama Okan Hoca da zaten maç sonu açıklamasında bunu kabul etti. İsterseniz izleyelim şimdi Okan Hoca'yı.
Maça çok iyi başlamadık. Bir de duran top golüyle mağlup duruma düştük. Oyunun devamında bir duran top topu yine golü. Devamında Mauro'nun attığı muhteşem bir golle oyuna ortak olduk, öne geçtik. Üçüncü golü bulduk, sayılmadı. Bir penaltı neden iptal edildi onu da çok anlayamadık ama elle oynama, net bir elle oynama vardı. Neden iptal edildiğini de çok anlamadan üçüncü golü bulamadık. Rakibimizin devamında girdiği pozisyonlar, net şanslar vardı. Oyunun genelinde bugün daha iyi olan takım Molde'ydi. Ama burada çok otomatikleşmiş, çok alıştıkları bir saha, zemin bu anlamda bizi çok zorladı. Kendi sahamızda, kendi seyircimizin önünde çok daha iyi bir oyun ortaya koyacağımızı düşünüyoruz. Önemli eksiklerimiz var tabii ki. Ama böyle bir maçta özellikle Mauro Icardi'nin attığı gol, attırdığı gol bize bugün çok önemli bir galibiyet kazandırdı. Yolumuza devam ediyoruz. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi. İkinci maç yine aynı şekilde zor olacak ama kendi stadımızda, kendi seyircimizde, kendi sahamızda, çim saha üzerinde futbolun oynanması gereken saha, çim saha üzerinde oynandığında çok daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Bir kere bizim için bugün maçtan önce düşüncelerimiz içerisinde özellikle bu sahada ayakları iyi olan, topa sahip olan, teknik kapasitesi yüksek olan oyuncular önem kazanıyordu. Yunus da takımdaki en iyilerden bu anlamda biri. O yüzden Yunus'la başladık. Onu da çok net bir şekilde oyun içerisinde gördük. Yorulana kadar çok iyi bir performans sergiledi ve bugün maçın iyilerinden biri oldu aslında. Yunus için tabii ki kulübümüze gelen teklifler var, görüşmeler var. Bununla ilgili kulübümüzün vereceği karar var ama Yunus bu kulübün evladı. Bu kulüpte yetişmiş, büyümüş ve bu kulüp için çok önemli işler yapmış bir oyuncu. Yunus'u hem seviyoruz hem güveniyoruz hem de iyi oyuncu olduğunu biliyoruz. Kulübümüz Yunus'la ilgili bir kararını verecektir. İsteyenler var, görüşmeler var. Bununla ilgili net bir şey önümüzdeki günlerde belli olacaktır. Tabii burada önemli eksiklerimiz vardı. Tabii hem Lucas Torreira'nın cezası, Zaha gibi, Ziyech gibi iki tane çok önemli transferimizin burada bizle beraber oynayacak durumda olmaması. Onun yanında da bugün ilk defa Tete'yi kullandık. Aslında bazı bölgelerde oyuncu eksikliğimiz var.
Bugünkü oyunu çok net olarak aslında yani özellikle saha koşulları bizi bu maçın zaman zaman dışına itti. Yani bunu Şampiyonlar Ligi ayarında bir maç olarak görmüyorum bir kere. Takviye ihtiyacımız var. Takviyeler yapacağız. Ama ilk başta elimizde olan oyuncuları oynatmak istiyoruz. Onun yanında yine düşüncemiz en az iki tane daha takviye takım için. Özellikle Şampiyonlar Ligi yolunda buraya önemli bir adım attık ilk maçta. İkinci maçta da bunu başarabilirsek Şampiyonlar Ligi yolunda daha takımın güçlendirmek için elimizden geleni yapacağız. Yani ihtiyaçlarımızı biliyoruz, zaten arayışlarımız sürüyor. Bu takıma bu eksik aslında kadroyla buralara kadar bence önemli işler yaptık. Yani burada deplasmanda kazanmak da önemliydi. Tam kadroyla dediğim gibi daha iyi işler yapacak gücümüz var. Bunu da Şampiyonlar Ligi'ne inşallah girersek göstereceğiz. Birincisi tabii daha önce Başakşehir takımıyla Şampiyonlar Ligi'nde oynamıştım. O tecrübeyi teknik adam olarak yaşadım. Ama Galatasaray takımıyla kendi kulübümle, yetiştiğim kulüple birlikte oynamak benim için gerçekten bu anlamda çok önemli olacak. Tabii kendi stadımız İstanbul'un kendi stadımızın atmosferi, oradaki rakiplerin geldikten sonra ne kadar etkilendiklerini net bir şekilde görüyoruz. İnşallah bunu Şampiyonlar Ligi'ne taşıyabilirsek burada büyük başarılara ulaşmak için daha iyisini yapmamız gerekiyor. Birincisi neden önemli? İşte ülke puanı, Türkiye için ülke puanı çok önemli. Her aldığımız galibiyet çok önemli. Onun yanında yaklaşık herhalde 12-13 yıldır playoff'lardan Şampiyonlar Ligi'ne katılan takımımız olmadı. Bu anlamda da Türkiye için Şampiyonlar Ligi'ne bir takımın olması çok değerli, önemli. Bunun için çok çalışacağız ama maddi anlamda kulübün kazanacağı paralar, onun yanında manevi anlamda benim ve oyuncularımın Şampiyonlar Ligi arenasının içerisinde olması çok bu anlamda değerli olacak. Buna inanıyoruz. İkinci maçta daha bugünkü oyunun çok daha iyisini yapmamız gerekiyor. Demin de söyledim. Çok iyi bir takıma karşı oynadık. İkinci maçta da iki takımın da şansı aynı şekilde sürüyor. Aynı ciddiyetle, aynı konsantrasyonla o maça çıkmamız gerekiyor. Yani şu anda bir şey kazanmadık. Sadece bir avantaj yakaladık.
Evet Murat, Okan Hoca'nın açıklamaları aslında Bu yönde ve hoca açıklamalarında da aslında hem Molde'nin zorlayıcı bir rakip olduğundan bahsediyor ki dünkü oyunda bunu gösterdi ama Icardi gibi isimler gerçekten farkını ortaya koydu. Ancak şunu söylemek lazım, Yunus Akgün bu takımdan kolay kolay ayrılmaz gibi gözüküyor Murat. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama ben Yunus Akgün'den Okan Hoca'nın vazgeçeceğini çok zannetmiyorum. Dün de oyunu getiren isimlerden bir tanesi Yunus Akgün oldu. Ama Torreira'nın yokluğunun da ne kadar derinden etkilediğini takımın savunma hattını bunu dün bir kez daha gördük. Çünkü Molde yaklaşık 20 kez rakip ceza sahasında topla buluşabildi. Fakat bakıyorsunuz Sergio Oliveira ve Berkan Galatasaray'ın orta alanını, merkezini tam anlamıyla taşıyamadığını bize bir kez daha gösterdiler. Ve şunu da söyleyeyim, Angelino ve Boye'nin de özellikle Boye 10'da 10 hava ikili mücadele kazanması çok kıymetliydi ama iki oyuncu yaklaşık 35-40 tane top kaybı yaptılar. Bu da Molde'nin biraz ekmeğine yağ sürdü Murat.
Evet, yani basın toplantısından abi birkaç tane tabii pozitif durum da var. Bunlardan bir tanesi Okan Hoca'nın aslında oyunun yetersiz olduğunun farkında olması. Bence bu çok değerli ve ikinci maçta daha çok mücadele etmesi gerektiğinin farkında takım. Hani bu bir artı. Onun dışında hoca biraz transfere de işaret ediyor. Yani oyuncular katılacak diyor ve bu tabii artık orta saha transferinde ciddi anlamda beklediğini gösteriyor. Yani bu tur bir şekilde Galatasaray geçecek gibi ama sonraki turlar için, yani gruplar için Galatasaray'ın kadrosu Molde maçında ciddi anlamda çok yeterli olmadığını zaman zaman gösterdi. Özellikle ilk 20 dakikada Molde'nin çok ciddi baskısı vardı. Şimdi maçla alakalı ve maçtaki performanslarla alakalı Levent Tüzemen'in de bazı yorumları vardı abi. Onu da ekrana getirmek istiyorum. O da yine çok değerli bazı değerlendirmeler ve nokta atışı yorumlar yaptı. Çok kısa onu da ekrana getirelim. Sonrasında onun üzerine de yine konuşacağız.
Sahada altın anahtar gibi işte açıyor kapıyı. En zorlan kilitleri bile, çilingirlerin açamayacağı o <laughs> gemici düğümlerini bile ayaklarıyla, zekasıyla açıyor. Böyle bir yıldız. Şimdi yani Paris Saint-Germain'e ben bazen şaşırıyorum ya. Yani Paris Saint-Germain bu kadar özellikle donanımlı bir oyuncuyu ne kadar rahat bırakıyor.
Hakikaten ya.
Yani bu bir de o kadar o takımda çok daha fazlasını yapar.
Hani niye alıp mesela oynatmıyor ya? Oradakilerden iyi bence yani şu anda. Bak Messi gitti, Neymar gitti. Yani Icardi o takımda oynayıp gol atamaz mı yani?
Onlar yüzünden Icardi oynamadı zaten.
Çok daha fazlasını atar.
Tamam gittiler.
Icardi'nin oynamama sebebi Messi.
<laughs> Evet.
Ya Messi de kusura bakmasın.
Messi yüzünden oynamadı. Bize Şampiyonlar Ligi grubunda oynarken Fatih Terim döneminde PSG düşmüştü. Farklı yendiler biliyorsun. Buradaki maçta da golü Icardi attı.
Icardi.
Yani Icardi'nin golcünü kimse tartışmıyor. Mesela Temin Zeki dedi ki şey için, Yunus için.
Evet.
Arsenal istesin, Juventus istesin. Niye istesin abi? Galatasaray'da oynasın. Yerli oyuncu.
Hayır. Hayır hoca.
Ben olsam Galatasaray yönetimine vermem. Bundan ne kar edeceksiniz ya?
Onu şundan söyle.
Adama haksızlık yapıldı burada. Okan Hoca haksızlık yaptı, kusura bakmasın.
Levent abi şundan söyle.
Barış Alper'e verdiği şansı buna vermedi.
Kalabilir mi bu performanstan sonra Yunus Akgün?
Bence kalması gerekir. Benim düşüncem bu. Bir.
Levent abi.
İkincisi şunu söyleyeceğim. Bu Berkant'a tahammül yok kimsenin. Bak taraftarlar yazı yazıyor. Kimin <laughs> evladı bu ya? Fatih Terim'in Galatasaray'a getirdiği 5 para etmez bir adam ya, kusura bakmasın.
Beş para etmez demeyelim de
Etmez. Kendi düşüncesi var. Gol ve asist benden istemiyor teknik adamlar diyor.
ne istiyorlar?
Kaptırdığı top, böyle bir röportaj veren bir adam Galatasaray nasıl katkı yapar? Kaptırdığı toplara bak ya. Gözünü seveyim yani, Galatasaray taraftarı çıldırmış durumda. Ve sen buna tahammül ediyorsun Okan Hocam ya. Mitso'yla ne alıp veremediğin var.
Girdi golünü attı adam.
Evet buyurun.
Alışkın bir de oranın futboluna.
Ve buranın sahalarında yetişmiş bir adam. Bu iklimde yetişmiş bir adam. 11'de başlayacak bir adam. Bir yönetici bana bir mesaj attı ya. İsmini vermeyeceğim. Son 10 dakika takımla çıksa dedi, fark yapardık dedi.
Mevcut yönetim.
Evet 11 başlasaydı. Ya gözünü seveyim, herkes görüyor, burası deneme tahtası, hocam var burada. Seni kimselerle tartışma olamazsın ya. Berkan yoksa Mitsu oynar Oliveira ile beraber. Torreira yoksa. Gördün kaptırdığı toplar. Gol yiyorduk kaç tane ya. Bir tane olumlu hareketi yok, kusura bakmasın. Yani böyle dediğin zaman hadi Barış'a şöyle katlanıyorsun. Mücadele ediyor, bir şey yapıyor. Ama bir pası vermekte bile geç kalıyor, orta sahada bile son anda yetişti. Yunus bu kadar şans bulamadı ya. Girdi bütün maçlarda katkı yaptı Galatasaray'a.
Şimdi attığı bir gol Yunus'un sayılmadı.
Sayılmadı Mertens yüzünden.
Asisti var.
Evet.
Var.
Bunlar önemli yani.
Bir de frikik onun sayesinde kazanıldı.
Bir de ilk golde Sergio Oliveira'nın frikik golünde seri çalımlarla gitti. Faul aldı. O golde de katkısı büyük.
Ya ben bir şey sana söyleyeceğim.
Görüntülerle göstereceğiz birazdan.
Bu adam Adana Demirspor'da önemli işler yapıyor. Değil mi hocam? Değil mi Zeki?
Evet.
Bunları yapabilen bir adam bunu yapamıyorsa o zaman bir özgüven problemi var. Sen hoca olarak ilgileneceksin. Kusura bakma. Her maça çıkamazsın. Bu maç Avrupa maçında yabancı sınırı yok ya. Tete ne zaman oynayacak? Son dakikada alıyorsun oyuna.
Evet.
Lisansını yetiştirmek için uğraşıyordunuz. Yani şu maçı Galatasaray 3-2 kazandı. Galatasaray mutlu. Ama pozisyonlara bakacağız, rakibin kaçırdıklarına da.
Evet, çok gol kaçtı.
Rakibin kaçırdıklarına da bakacağız.
Çok gol kaçırdılar. Evet.
Allah aşkına sen uzun atılan bütün toplar Galatasaray kalesine pozisyon oluyor.
Onu bir konuşmak lazım.
Sen önlem alamıyorsun. Orta saha rakibi göbekten gelmesini engelleyemedi Oliveira ile Berkan.
Berkan.
Kaan Ayhan'ı oynat. Onun yerine oynadı. Koy o zaman Mitso'yu. Niye koymuyorsun yani? Mertens'e bu kadar Zeki'nin dediği gibi sezona pili bitmiş bir oyuncu olarak başlamış birisi. Eğer ki kendi diyorsa ifadesiyle ben nedir onları bütün maçları kaldıramam diye. Temposu yok, yorgun. Belki daha etkili bir adam olsaydı orada onun yerinde.
Bence Galatasaray takımı belki de o hatayı yapmayacak.
Evet.
Mertens kaçırdığı gol akıllara ziyan ya.
Kesinlikle. Yani buradan bir iki önemli kelime, bir iki önemli cümle var. İkinci maç da zor olacak diyor ve bu koşulların nasıl olduğunu biliyorum diyor. Yani bu koşullarda oynamaya alışkın bir oyuncu. O coğrafyanın oyuncusu. Az önce Levent Tüzemen'in de söylediği gibi hani neden <laughs> oynamadı diye bu maçta bayağı eleştiri vardı.
Abi ya, hiçbir teknik adamın Galatasaray'dan büyüklüğü yoktur. Kusura bak, kimsenin yoktur. Kimsenin kimseye vefa borcu yok. Ya maalesef bu Türk teknik direktörlerde böyle bir şey oluyor. Hocamı tenzih ederim. Hoca yapmadı şimdi. Ben isim isim sayarım. Birçok adamı oynatarak ya kulüplerse dünya yıldızı almışlar ya. Dünyayı sizin kimseye hesap verme hakkınız yok. Size futbolcu dayalı sisteme göre hareket ediyorsanız siz kaybedersiniz. Kusura bakmayın.
Murat, yani biraz agresif geldi. 5 kuruş etmez ifadesi. Levent abi tabii burada oyuncuyu da performans olarak değerlendiriyor. Yer yer ayrılıyoruz ama vasat bir oyundu. Yani bunu zaten senin de bahsettik. Yani merkez orta saha Galatasaray'ın kurtarmıyor. Merkez orta sahası Galatasaray'ın Sergio Oliveira ve Berkan ikilisi vasat seviyesinde ve Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaksanız vasat bir oyunu ortaya koymamanız gerekiyor. O yüzden de Galatasaray zaten Verratti getirmek istiyor. Torreira'nın yanında bir oyuncu grubunu oluşturacak oraya ve Sergio Oliveira artık orada bekleyen durumuna gelecek. Mitchell neden ilk 11'de başlamadı eleştirisi var Levent abinin ama bilmiyorum, belki de Okan Hoca'nın elinde 90 dakikayı göremez raporu vardı. Onu bilmiyoruz yani, o yüzden de fiziken ne durumda, hocanın başka bir planı mı vardı? Ama Berkan'ın da çok kritik iki tane atak aldığını söyleyelim. Yeter mi? Yetmez. Çok daha fazlası olması lazım. Ama sadece 5 tane top kaybı yaptı maç içerisinde. 82 dakika mı? 70-82 dakika oynadı. 82 dakika içerisinde kaybettiği top sayısı sadece 5. Az hata yaptı ki ama yine de eğer ki rakip kendi ceza sahanızda 20 kezden fazla topla buluşuyorsa burada herkes kendi üstüne alacak bazı şeyleri ve Galatasaray'ın merkez orta sahası çok geçirgendi Murat. Levent Tüzemen'in açıklamalarını izledik. Okan Hoca'nın açıklamalarını izledik. Yavaş yavaş da yayının sonuna doğru geliyoruz Murat. İzleyenler de Transfer Plus ve Futbol Plus ortak yayınında dünü konuştuk. Bugün saat 14'te daha geniş bir yayınla sizlerin karşısında olacağız.
Evet, yani Galatasaray çok iyi olmamasına rağmen oyunun, hatta zaman zaman kötü olmasına rağmen yani Norveç deplasmanından galibiyetle ayrıldı. Bu bence işin olumlu tarafı ama tabii oyunun da gelişmesi gerektiğini Levent abi de zaten yine o ya zaten Levent abinin eleştirisi biraz bundan dolayı oyunun gelişmesini o da istiyor. Okan Buruk da yine aslında basın toplantısında söyledi bunu, oyunun gelişmesi gerekiyor dedi. Galatasaray yetersiz oyuna rağmen Molde deplasmanında kazanarak aslında o Kazanma durumunun, kazanma ruhunun, kazanan takım olduğunu tekrardan göstermiş oldu diyelim. Abi çok teşekkür ediyorum ben değerli yorumların ve aktardığın bilgiler için. İzleyicilerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Onlar da yine her zamanki gibi yoruma kendi düşünceleriyle, kendi yorumlarıyla yayına destek oldular, katkıda bulundular. Bu yayını eğer beğenirlerse ve yorumlar kısmına da kendi yorumlarını yazarlarsa daha fazla Galatasaray taraftarına da ulaşabiliriz. Bunu da söylemiş olalım ve tabii ki Futbol Plus'a abone olurlarsa önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirler. Bunu belirtmiş olalım. Futbol Plus'ta gün boyu Galatasaray yayınları devam edecek. 14'te biz tekrar buradayız. Daha detaylı şekilde Galatasaray'ın bu sefer transfer gündemini ele alacağız. 14'te görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.